Ne oluyor lan? Abi Crysis seviyorum da yaratıkları sevmiyorum ya.
New York'a hoş geldiniz. Versiyon iki nokta sıfır.
Oh. Bir anda lak diye yuttum şeyi.
Ne yaptı bunlar?
Kahveyi. Yaratıkları sevmiyorum ben ya.
Şehrin bir enerji imzası. Nedenmiş o?
Bu sel. Uzaylı teknoloji enerjisini kanalize ediyorlar. Küresel güç devresini bu kubbe içindeki tek bir sef makinesinden yürütüyorlar.
Kanalize.
Bu kadar basit olamaz.
Kanalize.
Gerçekten öyle dostum. Gücü kes, sel bitsin. Bu kadar basit.
Hayır. Alpha Sef bana bir öngörü gösterdi. Bunu daha önce de yaşadık. Bir şekilde bir bağlantı olmalı.
Prophet, uzaylıların işi bitti.
Vay Matem ne yapıyorsun ya? Hoş geldin.
Onları sen bitirdin. Birkaç başıboş ve kimsesiz kaldı.
Neredesiniz oğlum siz? Bak eski dostlar hep, hepiniz geliyorsunuz.
Hayır, daha fazlası da var. Buralarda bir yerlerde bir ipucu bulabilirsek, tek bir ipucu.
Dinle. Sen var olmayan bir süper uzaylıyı avlamakla uğraşırken Cell dünyayı ele geçirmek için uğraşıyordu. Sana şimdi ve burada ihtiyacımız var patron. Seni durdurmak için yardımına ihtiyacımız var.
Burada senin devriminden daha fazlası oluyor.
Tamam ya, niye kızıyorsun?
Bunu gördüm. Cell anlaması mümkün olmayan güçlerle oynuyor. Yaptıkları şey her neyse dünyanın sonunu getirecek. Onları kapatmalıyız.
Muhammed teşekkürler benim için.
Kesinlikle evet.
Dostlar yayına çift tıklayarak destek olabilirsiniz.
Harekete geçelim.
Ve takip etmeler takip edebilir. Korsan oyun oynamıyorum. Ama oynadım. Zaten oynadım. Abi, pahalı gördüğüm oyunları oynamıyorum. Korsan oyunu oynamıyorum çünkü bilgisayarıma kıyamıyorum.
Donanım bozulmamış. Son hız başlatılıyor.
Anlaşıldı Romeo bir. Çevreyi temizledin.
Korsan oyunlara karşı değilim.
Cehenneme tekrar hoş geldin.
Bana ne oğlum, oynarsanız oynayın.
Liberty Kubbesi Sef tehdidini savuşturmak için tasarlandı. Avantajın var.
Oyun fiyatları böyle olmasaydı. Benim suçum değil.
Sel birimleri yanıtlarını düzenliyorlar. Yaklaşık otuz dakikan olduğunu düşünüyoruz. Vurgulanmış alanlar hala açık. Selin yer etkinliği burada minimal durumda. Ama kuleler hala yüzde yüz işlevsel.
Bir ara şey oynayalım ya.
Dikkatli ol ve o donanımı eve getir Romeo bir.
Farlight falan oynayalım. Veya Fortnite oynayalım mı? Remastered bro. <laughs> Aynen. Ekonomi, ekonomi mükemmel ama.
Oğlum karnımı kuru yemişle bisküviyle doyuruyorum lan.
Bu Claire, New York Bölge Kumandanı. O bir asker değil.
Karnım aç, karnımı kuru yemiş bisküviyle doyuruyorum.
Hemen hemen bütün bilincimizi kaybettik ama çok iyi iş çıkardı.
Hani uçuyorduk oğlum biz?
Şimdi emirlere saygı duyuyor musun?
Şey bilirsin, bu seferki farklı.
Hmm. Ben bugün bir süre yirmi beş lira verdim. Neyin kafasını yaşıyorsun? Su içtim lan. Bir şişe suya yirmi beş lira para verdim ben bugün.
Ah siktir. Kimseye söylemeyeceğime dair bana yemin ettirmişti.
Eyvallah kardeşim, teşekkür ederim. Kesine bereket.
Sanırım teknik olarak gerçekten sözümü tutuyorum, değil mi?
İkisini oynadım mı? Oynadım. Döner kırk beş lira. Aa çok iyi lan. kırk beş lira döner mi kaldı? Ama okulda diyorsun. Kantin herhalde o.
Şuna bak. Doğrudan deri yüzme laboratuvarlarından.
Oğlum karnımı kuru yemişe doyuruyorum bak.
Deneysel nanotek.
Bak. <laughs> Öyle bir uçtuk ki. Hem de ne ya. Ya F'ye basıyorum hadi. Ha buradan mı toplayacağım? Ha, okey. Bu ne ya? Ne bu? Şey mi? Sweet Bonanza mı? Ne lan bu? Bu ne ya? <laughs> İnşallah daha fazla batmayız inşallah. <laughs> Aynen buram indirimde üç, üçlü paket aldım. üç tane oyunu kırk beş liraya aldım. Yemin ederim hayatımın yatırımı ya. Ne bu süper gizlilik. Oğlum ne kadar garip lan bu. İlk uzatılmış pelerin. Bu ne? Saptırma. İyi aç bakalım hadi hayırlısı aç. Lan niye bir tanesini açtın zırzop? Ha. Ha anladım. Aa süper gizlilik açamıyorum ya. İyi al saptırma aç. Hem de T R dublaj kesinlikle bro. Mükemmel. üç oyunu kırk beş lira.
Pekala, umarım buna değer.
Yani kırk beş lira vermeyip korsan oynayan da yani affedersin ama gitsin götünü parmaklasın yani. Ne diyeyim yani şimdi ben. üç, üç tane oyun alıyorsun Türkçe dublajlı kırk beş lira hala korsan indiriyorsan geber yani, anladın mı? Bilgisayarına virüs bulaştı. Ruslar bulaştı bilgisayarına.
Oo.
İşte burada. Liberty Kubbesi. Bir hamam gibi sıcak.
Mevzu.
O giysinin içinde fark edemezsin tabii ama burası bir Vindaloo'dan bile daha sıcak.
Arkadaşlar adres verin de bana bir döner söyleyin ya. Vallahi karnım acıktı. Şey yap.
Çok şey değişti. Her şey
Ama grafikleri ben düşüreceğim abi ya. Bak bu F P S beni çok ayar etmeye başladı. Ben grafik... Lan ne oluyor? Ben grafikleri ortaya alıyorum abi. Yapacak bir şey yok. Grafikleri ortaya alıyorum. Yayın sonrası gideyim ben bir çiğ köfte yiyeyim ya.
böyle başladı. İnsanlar ucuz enerji için sele kayıt oldu. Sel ücretsiz güç üretiyordu ve kimse ücretsizle yarışamadı.
Bir lag var sanki, böyle bir silah ses lagı var.
Çok geçmeden bir monopol kurdular. Faturalar yükseldi. İnsanların borçtan başka sahip olduğu bir şey yok. Sel onları sürdürerek gönüllülük kamplarına gönderdi.
İnsanların borçtan başka sahip olduğu bir şey yok. Türkiye değil mi burası?
Kölelikten başka bir şey değil.
M MKX'le oynar mısın? M K X'le ne?
Sektör bir Delta altı taranıyor.
Dur. Mayın tarlası. Sel akıllı cephane kullanıyor. Bu yalnızca yetkisiz olanlarda patladığı anlamına geliyor.
Ananı avradını.
Bu yeterli olmalı. Hadi. Tabii bu da bir yol.
Aklım çıktı lan.
Uyarı. Sektör bir Delta dörtte I M S detonasyonu tespit edildi.
Mortal Kombat mı? Var. Game Pass'te var. on bir seviye açtım. Helal. Ananı avradını.
Ne?
Sorun nedir?
Yok bir şey. Sadece bir enerji patlaması.
Hack yaptık.
Şimdi gitti.
Yayın sonrası ben gideyim bir çiğ köfte yiyeyim ya.
Sektör bir Delta yedi
Böyle bir çift lavaşlı veya iki tane dürüm alayım abi. Aklımı kaybedeyim. Nasıl, nasıl fikir?
Bas.
Zevkten dört köşe olayım.
Puşt.
Vallahi şu an aklım yemekte dostlar, kusura bakmayın çok. Evde bir haftadır tekim. Kuru yemişle yaşıyorum ya. Kuru yemişle yaşıyorum. Yemin ederim bağırsaklarım düğümlendi yani. Allah belamı veriyor ya yavaş yavaş.
İyi misin sen?
Bir şey yok. Orada. Ölüm işareti. Seni görürse sıçtın demektir. Geri, geri gel.
Kuş musun abi sen? Ne kuş oğlum, kuşa benzer halim var. İnsanız evvelallah.
otuz dördüncü istasyon çok mu uzak?
Birkaç tıklama. Ölüm bölgesi çevresinden dolaşmalıyız.
Arkadaşlar aranızda Twitch kullananlar bir yazabilir mi? Kullanmayanlar iki yazabilir mi?
Kuş yemiyle, evet kuş yemiyle besleniyorum.
Hayır, sel kapanıyor.
Ama kuş değilim.
Etraftan dolaşacak zaman yok.
Kullananlar bir, kullanmayanlar iki abi. Twitch.
Öldürme çapı ve ateşleme oranı yönetilebilir parametreler içinde.
Kullananlar bir,
Bundan doğrudan geçebiliriz.
kullanmayanlar iki.
Beni duyuyor musunuz piçler? Evet, hepinizle başa çıkabilirim. Hadi gelin.
Aga hepinize başa çıkamayız. Gelmesinler. Gerisi salak salak yapma kendini.
Delirdin mi sen? Şu silahlar seni paramparça edecek.
Ah, yani şimdi anladın mı? Nano giysimi aldılar Prophet. Ben insanım.
İnsan mı? Sef'i durdurmak için ne kadar çok fedakarlıkta bulunduğumu biliyor musun?
Oyun online değil.
Onları nasıl geri alacağım?
Twitch'ten devam edelim mi dostlar? Ne dersiniz? Yayın açmaya. Böyle bir fikir var aklımda.
Lanet olsun.
Çünkü en azından Twitch bana ödeme yapar. Siz, ben sizden bir şey almak istemem.
Peki planın nedir?
Nasıl fikir?
Destekle. Hedefleri belirle ve öl.
Twitch'im yok. Açın abi Twitch. Dünyanın en zor, en kolay şeyi.
Sen eğlenceli şeyleri yapıyorsun.
Twitch mi TikTok mu? Devam etmek için. Siz söyleyin.
Bu benim bildiğim Psycho değil.
Benim de abi Twitch açın.
Her şey değişti.
Twitch, Twitch'siz insan mı olur ya? Ha? Aslında Twitch mesela şu an Twitch'te dokuz on falan izlensem
Pekala. Şimdi şöyle yapacağız.
mükemmel olur.
Ben gördüğüm konumları söyleyeceğim. Bu sektör bir delta sıfırda olduğu gibi. Bunlar potansiyel ön bellek konumları. Bizim birinci hedefimiz kule üç delta üç.
Twitch'te daha çok böyle ilerleyebilirsin.
Sen donanımı alır almaz biz de piçi bir vuruşla yere indireceğiz.
Yani oyun için daha iyi.
Sektör bir delta üç iyi görünüyor.
Üşenmek olmaz ama. Ne diyorsun, üşeniyorsun brom?
Orta. Sektör bir delta sıfır. Sektör bir delta iki bir şey var.
Sektör bir Delta iki.
Bu kadar. Neyimiz olduğuna bakalım ve bir sonraki sektöre geçelim hadi. Alçakta ve kulenin görüşü dışında kalın.
Allah belanızı versin.
Bunun yeterince açık olduğunu sanıyorum.
Teşekkürler. Lan!
Sanırım bu oraya
Takip için teşekkürler. Abi hesap falan. On dünyanın en kolay şeyi hesap açmak.
Pekala. Şimdi şöyle yapacağız.
Nasıl yapacağız biz bunu?
Ben gördüğüm konumları söyleyeceğim. Bu sektör bir delta sıfırda olduğu gibi. Bunlar potansiyel ön bellek konumları. Bizim birinci hedefimiz kule üç delta üç. Sen donanımı alır almaz biz de piçi bir vuruşla yere indireceğiz.
TikTok'a dalıyorum, unutuyorum. O da iyiymiş.
Sektör bir delta üç iyi görünüyor.
Saklanarak.
Orta. Sektör bir delta sıfır.
Ama abi bunlar beni her türlü görüyor ki.
Sektör bir delta iki bir şey var. Alçakta ve kulenin görüşü dışında kalın. Bunun yeterince açık olduğunu sanıyorum. Bu kadar. Neyimiz olduğuna bakalım ve bir sonraki sektöre geçelim hadi.
Burada hiçbir şey yok.
Al işte ben burada meydanda kaldım abi. Galiba sıçtım. Dur.
Sanırım bu oraya gidilmeyecekti.
Sanırım oraya gidilmeyecek miydi? Senin abi ağzına sıçarım bak ha. Benimle dalga geçme. Sanırım oraya gidilmeyecekti diyor ya. Aa, bunlar beni nereden görüyor?
Ön belleğe gidilemiyor.
Sektör bir Delta altıya öncelik verin. Sıkı.
Onlar uzaylılar mı? Bak ne kadar yavaş hareket edersen ee, görünmez o kadar sür. Çökerek yap. Tamam tamam biliyorum onu ya. Ananı.
Şarjör bitti. Silah sistemi devre dışı.
Koşma koşma koşmaya gerek yok.
<laughs>
Vay. Hayırlı olsun.
Şarjör yüklendi. Silah sistemi devre dışı.
Allah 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 Allah. Allah Allah Allah. Nereden sıkıyor bunlar? Kuleye ateş et. Tamam brom. Kuleye mi vurmam lazım? Okey. Kanka kuleyi vurayım da güneş parlıyor. Göremiyorum ki bir şey. Ha okey.
Lanet olsun.
Mına koduklarım size.
Onu nasıl da düşürüyorsun? Ha siktir. Yapma şeklini beğendim. Ama lanet olsun çok güzel. Pekala, senin dikkatini çektim.
Adam mısınız oğlum siz?
Hemen çıkmamızı öneriyorum.
Uyarı. Yüksek rakımlı savunma kulesi üç delta üç devre dışı bırakıldı.
Buradan mı gitmem lazım? İnşallah mayın yoktur.
Yanıt birimleri derhal bu sektöre doğru hareket edin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Pozisyon güncellemeni ver. Bağlantı kuralım.
Anlaşıldı.
Ananı avradını. Of. Aynen bro, Crysis Remastered. Lan görünmezken de görüyorlar ya. Tamam güzel. Atlattık değil mi sıkıntıyı? Ha B'ye bak. B'yle görünüyor mu lan her şey? Ay oğlum ya. Her şey B ile görünüyormuş ya. Tam bir enayiyim ha. Vizör. Doğru, vizörden yapılabiliyor. Tam bir
Sektörlerinizi izleyin. Yürüyün ve ateş edin.
Gunslinger iki bir, aktüel. Düşman Icon konuşması hala bölgede olduklarını gösteriyor. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı. Şimdi alana çıkıyoruz. Tamam. Charlie ekibi öne geçin.
Tamam.
İsyancılar mıydı dersin? Olamaz. Haftalardır kuleyi vurmaya çalışıyorlar. Bu daha büyük bir şeydi. İlerleyin ve belirt.
Sendeki şu elektrikli ok başları geniş bir alanı aydınlatabilir. Onları şuradaki gölde dene.
Nano görüş devrede.
elektrikli.
Hat yapısı içinde isyancı aktivitesi
Bu mu elektrikli?
E hani bir şey olmadı? Hay yapacağın işi seveyim ben sizin. Vallahi.
E M P el bombası. E M P atıldı.
Tehdit seviyesi şu anda yükselmiş.
E M P'ni başlatma lan.
Bravo Prophet. Sel destekleri yolda.
Selin'e meline başlatma şimdi beni. Devam et. Bunlar bizden değil mi ya?
Birincil varlık yok edildi.
Allah belanızı versin. Düşmanmış bunlar. Ananı avradını.
Güvenlik kilitlenmesi de.
Kaç ulan.
Dikkat. Sel silahları sana yakın bir yere düşüyor.
Helikopter artık helikopter için çok geç. Helikopteri gör göremedik. Ve kırk beş mermim kaldı. Oley. Prophet ile randevu. Hadi bakalım. Manita.
Sektör şimdi kilitlenmedi.
Ya Prophet. Manita ne haber?
Hey. O silahı nereden buldun?
Abi silah.
Önemli değil.
Hmm.
Umarım neyle uğraştığını biliyorsundur.
Buluruz be yavrum.
Hadi tren alanına tünel açacağız.
Açalım bakalım. Adamların yanına at attık attık. Yaptık onu. Atlayayım mı aşağı? Yemin ederim bak atlarım ha. Bir şey söyle. Ananı avradını.
Dayan, neredeyse oradayım.
Lan madem ip var beni niye aşağı atıyorsun? Köpek. Köpek. Madem öyle şeylerimiz vardı sen niye beni aşağı atıyorsun?
Biliyorsun bu önemli. Sen ve giysi hakkında bir sürü şey söyle.
Tamam Prophet, Prophet benim benim.
Uzaylı modifikasyonları, o öngörüler.
Tamam.
İnsanlar artık senin kim veya ne olduğundan bile emin değil.
Neye inanıyorsun?
Arkadaşlar şimdi siz diyorsunuz ki yayınlara Twitch'ten değil de TikTok'tan mı devam et diyorsunuz.
Ben buradayım değil mi? Sessiz ol. Sen yaklaşıyoruz.
Bugün böyle ne yapalım? Yani yapacak bir şey yok.
Allah aşkına sessiz ol. Etrafından dolaşmamız gerek.
Açarsın açarsın. Efendim stooxi. Ne yapıyorsun lan? Götünü mü kokluyorsun?
Bunu duydular mı sence? Tamam. Diğer tarafta buluşalım.
İzleyiciler bayağı arttı.
Bunu duyduklarını sanmıyorum.
Bence de. Crysis'tan dolayı herhalde. Başka oyun olsa bu kadar artmaz da. Ya
Kapıya dikkat! Buraya doğru geliyor. Şüpheli bir şey. Şurada.
Allah belanı versin ya.
E M P beklemede.
Hemen E M P atıyor bunlar ya.
Temizlememiz gerek. Hadi gidelim.
Lan mermi bitti. Oğlum bu enayinin silahı... Aa. Aa. Taret mi var? Tamam.
Allah aşkına sessiz ol. Etrafından dolaşmamız gerek.
Abi taret olduğunu bilmiyordum ya.
Duydular mı sence?
Buraya doğru geliyor.
Tamam. Diğer tarafta buluşalım.
Siper alarak ilerleyin.
Bunu duyduklarını sanmıyorum.
Elinizden kaçmasına izin vermeyin. Yürüyün!
Destek gönderin.
Ha geldi mi destek? Aldın mı desteği? Nerede aldın sen desteği bakalım? E M P'nize başlatma lan. Ya benim niye otuz dokuz mermim var? Çıldıracağım ya. Çık. Abi ben niye Crysis'ta mühimmat sıkıntısı yaşıyorum ya?
Girdi. Dikkatli olun.
Yavrum pelerin moduna da gireriz. Her türlü moda gireriz. Ya bilmem anlatabiliyor muyum?
Aşağıda kalın.
Ya bizde yol var yani, anlatabiliyor muyum? Öl artık, öl öl öl. Öl, yorma beni, öl. Destek gelecek. Çoktan geberdiler bile. Tareti kesinlikle iyi koymuşlar.
Ben arkanı kolluyorum Prophet.
Ya aga bir sus ya. Ben arkanı kolluyorum da arkada bir şey mi kaldı kollayacak? Ananı.
Pelerin moduna girdi. Arkanızı kollayın millet.
Arkada kollayacak bir şey mi kaldı anasını sattım lan.
Keskin nişancı.
Bu arada kalmış lan. Vallahi helal olsun sana. Teşekkür ederim. Hoş geldin yar. Yüreğime. Hoppa. Helal lan.
Sanırım bizi duydular.
Hikaye modu çok oyunculu mu olsa saçmalama. Saçmalama, berbat olur. Hikaye modu çok oyunculu olmaz ya.
Ne olmuş lan burada böyle?
Mümkün değil öyle bir şey.
Kara kutularını kontrol edin. Nasıl öldüklerini öğrenin. Ben yukarı çıkıyorum. Neler olduğuna bakacağım.
Arkadaşlar bu arada konuyla alakasızdan galiba ben aşık oldum ya. Ciddi diyorum bak. Çok güzel olmazdı, berbat olurdu. Berbat olurdu abi. Lan bizim eleman nereye gitti? Alo.
Ateş! Ateş! Yayılın! Otlaktan çıkıyoruz. Yürüyün! Siktir, siktir, siktir!
Ha, uzaylı. Uzaylı. Ya ben buradan nefret ediyorum ya. Nasıl geçeceğim abi ben burayı?
Nano görüş devrede.
Elektrikli silah. Ay ben buraya nasıl geçeceğim şimdi ya? Ananı avradını lan. Oğlum. Adam mısınız lan? Yüzünü kullan işaretli, okey. Buradan gitmeyeceğiz mi ya?